Merhaba arkadaşlar. Bugün üstümdeki formadan da anlayacağınıza göre Türkiye İzlanda maçındayız. Maça geçmeden önce formaları satın almak isterseniz açıklamadan linke ulaşıp bakabilirsiniz. Öncelikle bugün çok farklı bir ilk 11 var. Forvet'te Umut Nayir var. Onun dışında ben İrfan Can Kahve tanıttım gülüm.
Forma mı tanıttın? Duydum. O zaman bize.
Forvet arkasında İrfan Can Kahveci var.
Bu formayı da mı sen yapıyorsun?
Ben yapıyorum. Kadroyu <laughs> söylüyorum bir dakika.
Say.
Forvet'te Umut Nayir var. Forvet arkası İrfan Can, Merih Demiral stoper, Mert Müldür sağ bek.
Umut Nayir.
Onlar normal gerçi. Kenan Yıldız ve Orkun Kökçü şeyde.
Tabii. Yok. Yedek.
Saps. Aynen yedekte.
Ne diyecektin?
Saps diyecektim.
Saps. Aynen yedek.
Yedekte.
Ha.
<laughs> Kafam karışıyor bazen. Bilmiyorum. Montella hocanın acaba bileti azalıyor mu kredisi? Sen ne düşünüyorsun? Ben son zamanlarda oynattığı oyundan çok memnun değilim. Yalan yok.
Pjanic mi o?
Aynen Pjanic.
Pjanic'e benziyor. Yani şöyle söyleyeyim. Oynattığı oyun tabii ki Türkiye'nin bu kadrosuna göre bu kalibrede değil. Maalesef ki değil. Türkiye'de oynanıyor maç. Bu da bizim için artı yazacak bir özellik. Bahsettiğimiz konu şu. Barış Alper'in eksikliğini hisseder miyiz? Ben hissedeceğimizi düşünüyorum. Maalesef bir sarı kart gördüydü itirazdan. Peşine de İstiklal Marşımız bir saniye.
Hala
Evet, İstiklal Marşımız da bittiğine göre nerede kalmıştık? Barış Alper'in Yılmaz'ın eksikliğinden bahsetmiştik. Gereksiz bir sarı kart görmüştü itirazdan. Peşine yapılmaması gereken bir müdahaleyle kırmızı kart görmüştü ve bizi eksik bırakmıştı Galler maçında. Umarım bugünkü kadro hakkını verir ama gerçekten sürpriz bir ilk 11.
Ben bir şey söyleyeceğim. Bence Barış Alper'in eksikliğini hissetmeyeceğiz. Çünkü hoca kullanmasını bilmiyor bence Barış Alper'i. Özellikle forvette oynatarak ya da yeri geldiği zaman sağ bek deneyerek bence hücum alternatiflerini çok köreltiyor Barış Alper'i.
Tabii ki.
Ya Galatasaray
İnşallah klima sesi Atakan şey yapmıştır.
yani sessize aldık ama o yüzden ben çok eksikliğini hissedeceğimizi düşünmüyorum.
Şunu bir sesli alayım.
Tabii bu demek değil ki Barış Alper kötü bir oyuncu. Aksine milli takımdaki en önemli 3 oyuncudan biri bence. Ama hocamız ne hikmetse kullanamıyor bir şekilde. Ayrıca sol bekte Eren Elmalı varmış. Sen çöz klimayı.
Ben klimaya sen konuş <laughs> devam et de ben klimayı karıştırayım.
Ayrıca sol bekte Eren Elmalı varmış. Trabzon'daki diye hatırlıyorum. Yani çok tanıdığım bir oyuncu değil, çok beğendiğim bir oyuncu da değil. Sol bek herhalde kalmadı. Ferdi sakat. Onun dışında yok.
Ya önemli olan bakalım inşallah burada 3 puanı, ilk 3 puanımızı grupta alırız.
Evet, geçen maç berabere kaldık.
Bir puanımız var. Buradan da çıkmayı temenni ediyoruz. Bakalım arkadaşlar.
Kim anlatıyor bu arada maçı?
Bakayım.
En sevdiğimiz spiker Alp Özyer.
Alp Özgel. Alp Özgel abi de izliyorsa buradan sevgiler, saygılar.
Bayılıyoruz.
Gerçekten tüm spikerlerin bu ruhla anlatması lazım. Bunu düşünüyorum. Bunun gerektiğini düşünüyorum. Arkadaşlar Türkiye İzlanda maçındayız.
İzlanda milyonundan Son kontrollerini başlıyor.
Ses ver ses.
Verdim.
Başarılar milli çocuklar.
Arda Güler'i de burada gördük.
Arda Güler'i gördük. Yani <laughs> ben anlamadım.
Özlemiştik
Toplar milli
He.
yani onu diyorum.
takımımızda Mert Müldür ve Eren
Kerem Aktürkoğlu da Benfica'ya transfer oldu. Gerçekten Erzincan
Bence
savunmada kanat bekleri Merih Demiral ve Abdülkerim savunmanın merkezinde İsmail Hakan, Arda Güler önlerinde, Kerem İrfan Can kanatlarda, Umut
Spor'dan gelip de Benfica gibi yani Portekiz'in kafayı oynayan ilk iki takımından, hatta Braga'yı da katabiliriz belki.
Braga değil ya.
Nayir'le en uç noktada
Sporting, Porto,
Sporting,
bugün klasik noktada
Benfica'dır yani.
Porto, Benfica ama bence güzide kulüplerden bir tanesine gitti ve kendini geliştirebileceğine
Hakan'ın müdahalesi. Hakan ikinci müdahale, top oyun alanında.
Bence gidebileceği en iyi kulüplerden birine
inanıyorum.
Girdi kaleye
Benfica'ya gitti ya
gitti bu arada.
alanlarda Arda Güler, Arda şimdi
Erzincan Spor'u. Bu adam halı saha topçusuydu ya. Helal olsun yani.
Bir de muhteşem bir şey var.
Mert'i sağ kanada Mert Müldür.
Oyuncu geliştirme potansiyeli var Benfica'nın.
Sağ kanatta İrfan Can'la birlikte bugün
Geliyoruz. İrfo Baba oynuyor.
Yani İrfan Can'ı da Fenerbahçe'de görmediğimiz için,
Mert Müldür Galler maçında
Oynatmıyor ki hoca.
oynatmadığı için Jose Mourinho'nun bugün de görmek bizim için güzel.
deplasmanda ters ayakla solda oynamıştı bugün. Alışık olduğu bölgede İrfan'la da kendi golünden alışkanlığı var, sağ çizgide izleyecek
Merih Demiral da galiba Fenerbahçe'ye gelecek.
İnşallah, ben beğeniyorum.
onu. İsmail'den sola Eren.
Ben o kadar çok beğenmiyorum Merih'i.
Muazzam bir destekle tezahüratla başladı.
Ama Türkiye milli takımda
Kerem'e doğru geçmedi.
ayrı bir.
Hermansson. Baskımız var, kazandık.
Aha.
Şimdi İsmail,
İsmo.
Hadi oğlum.
İrfan.
Alt alt bir de.
Solda boşluğu buldu İrfan Can. Ceza sahası. Gol pozisyonu Kerem.
Vur lan!
Vur Kerem.
Kerem!
Kerem! Oğlum çok hızlı başladık lan. Çok hızlı başladı.
Kerem'i överken Kerem'in gol atması.
Vallahi, vallahi çok hızlı başladı.
Ayağına sağlık Kerem Aktürkoğlu.
Oğlum muhteşem başladık lan.
Tamam, bu maç 5.
Daha iyi bir başlangıç olamazdı.
Dakika 2 ya.
Vallahi çok iyi. Azıcık daha ses verebilir misin?
Verim.
Hocama bak, kan ter gözyaşı.
1-0 öndeyiz. İkinci dakika Ömer abi. Hemen bulduk golü.
Adam adam.
Harry Potter Kerem.
Çok da güzel organize atak he.
Ya İsmail Yüksek'in orada basması, İrfan'ın güzel bir görüşü,
Şu pas çok iyi özellikle. Önüne de iyi almış.
Umut Nayir.
Umut Nayir'in asisti, Kerem
Kerem'e, Kerem döndü. Baktı köşeye, nefis
Çok iyi vuruyor.
çok iyi plase.
plase.
Ama Umut
Valdimarsson çaresiz
Umut Nayır ama.
Nayır iyi kontrol etmiş ha.
kalıyor.
Evet.
Helal olsun Kerem'e ya.
Çok güzel 1-0.
Nefis vurmuş köşeye, nefis.
Vallahi 1-0 çok güzel.
Vallahi nefis vurmuş. Helal olsun Kerem. Ben zaten Kerem'i şöyle söyleyeyim.
Klasik nokta baskısını ilk iki dakikada başladı milli
Sen hep beğeniyordun.
Galatasaray taraftarları eleştiriyor.
takımımız.
Eleştirmekte de haklıdır. Ona bir şey diyemem.
Valdimarsson'un bakışları arasında topu ağlara gidiyor.
Galatasaraylı değilim çünkü. Ama Kerem Aktürkoğlu'nun sadece bir tane röportajı var.
Kerem Aktürkoğlu'nun golüyle 1-0 önde başlıyoruz maça.
Oradan dinlemelerini tavsiye ediyorum.
Thorsteinsson.
O kadar mobbing uygulanmasına rağmen Erzincan Spor gibi bir takımdan Galatasaray gibi güzide bir kulübe gelip
Hakan. Hakan kapattılar onu. Hakan kurtardı o topu oradan Eren.
Şampiyonluk yaşayıp.
şampiyonluklar
İsmail iyi döndü.
O da doğru.
yaşayıp kupalar kazanıp Benfica'ya transferi
Yeniden Hakan Çalhanoğlu. Hakan terse, boş alana.
Bir de öyle beleşe de değil yani kulübüne bonservis kazandırıp gitmesi daha da
Mert'i topla
helal olsun.
ayrı.
buluşturdu. Rahatlattı takımımızı. Ön alan baskısını kırdı İzlanda'nın.
Biz de burada 1-0 öne geçirdi. Helal olsun. Ulu Türk Kaan Hakan.
Oğlum çok iyi başladık ha.
Hakan Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu Ballon d'Or'a aday oldu.
Tersten Mert yine pas istedi.
Ne diyorsun?
Hakan.
Balon olduğu için mi?
Mert Müldür'ün koşu yoluna.
Oğlum bu espriyi her sene yapıyorum. Her sene de komik değil.
Finson'un arkasına sarktı Mert ama kontrolü istediği gibi değil.
Ya Hakan Çalhanoğlu milli takımda ayrı oynuyor. Bunu kabul edebiliyorum.
Baskımız var. Umut geldi.
Abi ben onun sebebini söyleyeyim.
Bozdu rakibini, faul.
Hakan Çalhanoğlu'nun tamamen sistem oyuncusu olmasından.
O da olabilir. Doğru.
Yani adam kusura bakmayın da Inter'de kimlerle oynuyor, milli takımda kimlerle oynuyor. O da var. Bir de sistem farklı.
Hermansson, Gretarsson.
Adam Inter'de 3 oynuyor. Üçlü defans.
Üçlü stoper doğru.
Ya burada geliyor Montella da bambaşka ama bence yine
Ama Montella da üçlü yani stopere Adana Demirspor'da yapmış bir alışkın.
alışkın da milli takım alışkın değil.
Ön alanda baskımız var.
Doğru. O da doğru.
Top dışarıda, taç bizim.
Yani milli takım ben hiç üçlü defans oynadığını görmedim.
Agresif başladık.
Allah göstermesin.
Presle başladık. Golü de bulduk. İlk dakikalarda, ikinci dakikada.
Montella İtalya Sicilya mafyası gibi giyinmiş.
Vincenzo Montella bugün üçlü savunmadan dörtlüye döndü.
Spagetti Mafya.
Klasik 9'a döndü ve bunun meyvesini hemen maçın başında
Ya
Abi çünkü yani
aldık.
Alp Özgen yemin ediyorum yani şey desek var montajda yapsak söylediğin şeyleri
Maç öncesi bize verdiği röportajda da rakibe göre strateji ve kurgu
<laughs>
Alp Özgen söyledi.
yaptım. Bugün farklı bir 11 oynayacağız
Yani
ya abi ben milli
demişti. Şimdi Kerem.
4 veriyor diye.
9 numarasız bir milli takım düşünemiyorum ya.
Kerem Eren'i düşündü. Eren geçemedi rakibini, ittirdi,
Yıllardan beri böyleydi.
Abi hep böyle geninde var yani.
faul kararı var.
Bir anda 9 numarayı çıkarıp atamaz.
Alp Özgen de seni tasdikledi Atakan.
Jorge Alegre görüntüye geliyor.
Ne düşünüyorsun?
Abi çok seviyoruz seni.
İzlanda'nın teknik direktörü
Sen bu işi biliyorsun.
Evet. Biz Alp Özgen'i ne zamandan beri?
Andersson
İlk Haaland şeyinden beri.
Haaland.
dengesini kaybetti, faulünü verdi
Dortmund'da.
Daha Borussia Dortmund'dan beri.
maçın hakemi.
Dortmund Paris maçı Şampiyonlar Ligi hatırlayanlar olur elbet.
Ya taca atacak ya uzun vuracak.
90'ları asmıştı ya, orada bir Haaland deyişi vardı. Hala aklımızda.
Topu Hakan baktı, pas opsiyonu İrfan.
Hadi oğlum iki be.
İrfan topla buluşturamadı.
İrfan, İrfan. İrfan bir vurup vurmama arasında geldi gitti galiba.
Kerem Aktürkoğlu ve Umut Nayır'ın koşuları vardı.
Gidiyor.
Yere doğru Kerem ceza sahası, Kerem
Kerem indirme be oğlum be.
Icardi var sana.
İndirme be.
Umut'un gelmesini bekledi.
<laughs>
Şimdi 4 oyuncu penaltı noktasının hemen yanında. Bir organizasyon peşinde İzlanda.
Hadi oğlum. Bunların duran topları iyi ama değil mi?
Çok tehlikeli bence.
Konsantre alalım, orta geldi içeriye.
Yani iyi açıyorlar.
Kafa Alisson gol.
Abi söyledik ya.
Maalesef.
Ağzımızı ya.
Maalesef çok iyi açıyorlar.
Alisson attı golü.
Ağzımızı ya.
Bir birlik eşitlik.
La bu kadar olmaz ya.
Uluslar Ligi'nde 3 golü var.
Lan nereden söyledim ya?
İzlanda'nın 3'ü de duran toptan geldi.
Harbiden sıkıntı.
Karadağ 2 tane atmışlardı. Bir gol de bizim ağlarımıza geldi.
Yani İzlanda'nın hiçbir şeyinden korkmayacaksan, yani korner ve serbest duran toplardan korkacaksın.
Palsson. Defanstan da gelen bütün oyuncuları pasa vurabiliyor ve çok da iyi kesiyor.
Nasıl yükselmiş?
Yani sadece stoperler değil, Palsson sağ bek.
Bayağı iyiler bu konuda. Hani şunlara hiç pozisyon verme.
Maalesef
Sadece korner ver.
Vermedik zaten.
istemeden, hiç tehlike yaratmadan duran toptan golü buldu İzlanda ama daha çok erken.
İşte atıyorlar.
Karadağ maçında da 2 gol attılar. İkisi de korner.
Şimdi söyledik ya.
Evet. Moralimizi bozmaya gerek yok. Aynı.
Bir tane pozisyon verdik. O da duran top yani. Korner.
Hakan yaptı ortayı. Geçti arkaya.
Vurun be biriniz be.
Vuramadık. Vuramadık.
İşte bizim sıkıntımız da bu, kafamız yok.
İçeride de devam ediyor mu pozisyon? Herhangi bir uyarı gelecek mi?
Abi içeride ya.
Ya
Çizgi Çizgi üstüyse içerisi.
Evet.
Kerem'den enfes pas.
Hadi Arda oğlum be.
Arda geldi.
Hakan geldi. Hakan
Ah be. Bırak Arda'yı be.
Ya baba Arda Arda vursun ya. Sol ayakla asacak o yukarıdan biliyorum ya.
Oyun alanının dışına gidiyor taç. Çok sert vurdu Hakan, barajı geçemedik.
Babam sadece abanıyorsun topa ya. Bu böyle olmaz ki. Olur mu abi?
Olmaz.
Tam Ardalık yer değil mi ya? Kalecinin de üstüne gidiyormuş.
Ya zaten yani.
Sert şut baraja takıldı.
Oğlum köşeye vurmamışsın, bir şey yapmamışsın ya.
İsmail.
Şu şutu atarken ne düşündün?
Eren yaptı ortaya Eren. Ceza sahası karşıladı Hermansson. Yükseldi vurdu Abdülkerim'e pas. Merih Demiral kontrol. Merih, Merih.
Ne oluyor <laughs> abi?
Merih rövaşataya hazırlanırken 3 kişi birden kaldı.
Rövaşataya kalkacak sandım.
Kerem
Helal olsun. Ah be!
Çok iyiydi ya.
harika bir atak dışarıya.
Helal olsun Kerem'e be.
Vallahi helal olsun. Bitti mi? Umut abi.
Umut
Hayır hayır, Kerem'in indirdi ya.
He.
çok güzel bir ataktı. Gol olsa
İlk yarı bitti herhalde.
Kerem'e bak, görerek indirmiş ya.
gecenin golü olacak kuşkusuz.
İlk yarı bitti.
İlk yarı sona eriyor.
Ya bence çok güzel oynuyor.
Alırız, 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 alırız.
Alırız, alırız, alırız. Arkadaşlar ikinci yarıda görüşürüz.
Oynadık.
Kerem'e bak, helal olsun be.
Kerem çevirdi.
Helal olsun be.
Çevirdi bir de oradan ha.
Vallahi helal olsun.
Kaleci var. Kerem, Kerem, Kerem.
Oo! Atıcı. Ben kaçta olur dedim?
Mükemmelsin.
Şşt. 3'te olur dedim. Ben bu golü alkışlarım.
Transferi şu maçtan sonra gerçekleştirildi. Galatasaray'a 25 milyon kazandırdı.
Kerem'in gecesi İzmir'de.
Helal olsun ya.
Bak seni çok özleyeceğiz kaptan yazmış biri. Galatasaray taraftar.
Seni çok özleyeceğiz pankartı.
Abi muhteşem attı yine ya. Bu yok mu bir etri?
Baba inşallah.
Helal olsun ya.
Ama maçın başından beri de çok istekli oynuyor ya. Harbiden.
Muhteşem gol attı ya.
Harbiden çok iyi oynuyor ya.
Oyunun hakkı bu değildi. Golü bulmamız gerekiyor.
Baksana alışa bak.
Alış çok iyi.
Üf.
Nefis aldı.
Galatasaray'da da böyle bir golü vardı.
Köşeye.
Hep var ki. Şu Kerem'in plaseleri çok iyi.
Helal olsun. Benfica
Nefis bir gol.
şu anda şey yapmıştır. Galatasaray eksiğini bakalım nasıl kapatacak.
Sol kanat transferini de kaptırdılar bu arada. Kostić Galatasaray'da konuşuluyordu. Fener'e geldi.
Bize geldi.
Abi ben bu golü.
Çok güzel atmış ya. Helal olsun çocuk sana ya. Helal olsun gerçekten. Erzincan Spor'dan gelip yani halı saha şeylerinden gelip
Şimdi bir gol
Halı sahada kaydı var ya maç yaparken.
gerçekten kaydı var. Yani Galatasaray'a gelip Galatasaray'dan Türkiye A milli formasını gururla taşıyıp Benfica'ya gidip
açılacak.
Bir de şampiyon yaptı denilebilir Galatasaray ya.
bence de denilebilir abi.
Ya Icardi ile beraber bence ikisi şampiyon yaptı.
Helal olsun ya. Ya o röportajı açın arkadaşlar, izleyin. Bak Kerem Aktürkoğlu'nun Başakşehir'deyken değil mi? Onun altyapısındayken evet yani nasıl bir mobbing uyguladığının, Türk gençlerinin nasıl ezildiğinin, futbolcuların nasıl dışlandığının Korkusuzca bir de anlattı.
Aynen aynen. Abdullah Avcı'lı dönem Başakşehir'de.
Helal olsun Kerem.
Kerem
Helal olsun Kerem.
Öyle. Bu arada hiç isim vermekten de çekinmedi açık açık.
kazandık topu. Umut alamadı.
Abdullah Avcı döneminde
Açık açık söyledi. Evet.
Ya orijinal sol bekte oynamak da nasıl bir iş değil mi bugün Eren Elmalı?
Başakşehir'de mobbing yapan oyuncuların adını da söyledi. Ve
Antrenörleri söyledi.
Mert Galler elinden geleni yaptı ama bindiremedi mesela.
oradan buraya gelmesi çok daha büyük başarı ya.
Bence güzel bir mucize.
Ters ayaklı olduğu için. Çok zorlandık Galler
Bence de.
Ya kaç yaşında
deplasmanında.
Orada da söyledim ya,
Kim?
Kerem?
Kerem şu an mı?
bazı bekler vardı.
Çok yaşlı değil ya.
Her iki tarafta da oynayabilir ama çok az.
26 falandır maksimum.
Bir transfer daha görür.
Steven Solo mesela.
Yani var öyle birkaç tane.
Helal olsun. Vallahi.
Gretarsson.
Ya büyüyüp yetiştiren anne ve babasının ellerinden öpüyorum yani.
Todarsson.
Helal olsun. Gerçekten. Bu da bizim için bir gurur kaynağı.
Sigurdsson. Kerem. Kerem her
Baksana abi.
Helal olsun Kerem.
yerde Kerem.
Kereminho olsaydı
150 milyondu mesela.
Montella çok heyecanlı kenarda.
gerçekten ha bak. Hani şakasına değil ama Kereminho ne bileyim Türk vatandaşı olmasaydı bugün
Sürekli uyarıyor oyuncularımızı.
Ardinho.
Willumsson.
yani başka bir ülkede doğmuş olsaydı şu anda en kötü şartlarda ben 50-55-60 arası düşünüyorum.
Willumsson çok rahat geçti orta alanı.
Bence Pedro Neto diye bir tane futbolcu var.
Willumsson şimdi pası aldık topu.
Önceden Wolverhampton'daydı.
Çıkamadık. Çıksak arkada eksikler.
Wolverhampton'daydı. Evet.
Chelsea'ye gitti bu sezon.
Todarsson sola.
Aynısı. O 60'a gitti. Bence Kerem de aynı giderdi yani.
Thorsteinsson çok boş. Thorsteinsson çekti.
Çünkü özellik olarak da çok benziyorlar.
Thorsteinsson
Ben değil mi?
Abi top sürüşleri aynı.
İsmail geldi blokladı şutu.
Bir tek Pedro sol ayaklı, bu kadar.
Şimdi İrfan verdi Arda'ya. Uzun oynadı savunma arkası.
Eyvah hadi lan.
Harika bir pas. Haydi İrfan. İrfan arkasında kaldı ama aldı.
Allah be.
İrfan.
Eyvah.
Kerem. Kerem.
Kerem.
Hat-trick!
Het. Ne oldu lan?
Offside mı?
Bayrak havada.
Bayrak var.
Bayrak havada.
Ya Allah belanı. Niye offside?
Kerem nefis bindirdi topu.
Oğlum hat-trick yaptı. Ayağına mı bastım?
Nefis girdi topun dibine.
Ulan hat-trick yaptı dedi.
Biraz inceleyeceğiz bakalım.
İrfan'da mı var? Bence de.
Offside burada yok.
Burada offside incelenecek. Maçın var hakemi Pairetto.
Var gibi görünüyor offside ama bakalım.
Burada yok.
Burada
Burada yok.
Pozisyonun
yok.
Burada yok da bir önceki
başında offside
Ona
pozisyon erken mi çıkmış sanki İrfan?
var mı yok mu bakacağız. Peki monitöre
offside, offside.
Offside.
gol offside yok yazısı verdi yetkililer.
Oğlum niye sevindik biz o zaman?
Yetkili oraya tabelaya gol yok verdi.
Yetkililer de maçı servis oldu.
Burada neyse atarız ya. Üçü de atarız. Offside.
Birazdan göreceğiz pozisyonu tabii.
Anladın mı mevzuyu? Yukarıda tabela var ya orada oraya gol
Oraya mı gol yazdı?
Oynuyoruz. Böyle devam edelim.
verdiler.
Atarız biz üçüncü golü.
Tamam da ilk önce hakem dedikten sonra orada gol şeyi çıkmıyor mu?
Duran top vermeyelim İzlanda'ya. Arda Kerem'e. Kerem haydi.
Hat-trick!
Kerem haydi.
Hat-trick!
Arda'nın pasa bak.
Arda'nın pası kes!
Arda'nın pasa bak.
Helal olsun lan!
Arda'nın pasa bak.
Helal olsun lan!
Kerem Aktürkoğlu.
Arda'nın pasa bak.
Of be! Hat-trick yaptı be!
Helal olsun sana. Muhteşemsin Kerem.
Hayatın oyununu oynadı bu akşam adam.
Vallahi Kerem.
Muhteşem. Ayağınıza taş değmesin çocuklar.
İşte bizim çocuklar.
Arda da asist.
İşte bizim çocuklar.
Arda'nın pasa ben çok şaşırdım.
Özlediğimiz milli takım.
Baksana bir de top açılmış önünde.
Galler'de aradığımız, bulamadığımız milli takım.
Vallahi
Kerem helal olsun.
İşte bu milli takım.
Vallahi helal olsun.
İşte bizim çocuklar.
Orada çoğu kişi bak çalımlamaya gider kaleciyi.
İşte Kerem Aktürkoğlu.
Bak iyi bak kaleciyi bak çalımlamaya gider, gördün mü?
Arda'dan asist, Kerem'den, takımdan bir gol daha.
Helal olsun Kerem ya.
Şimdi rahatlıyoruz.
Helal olsun ya.
Rakipten güvenli uzaklıktayız.
bir tane çocuk niye sevinmiyor orada?
Oğlum çok güzel.
Türkiye formalı İzlandalı kesiyor.
Çapraz koşu, o asist, o son vuruş.
Baba asist çok iyiydi ya.
Akademilerde ders diye öğretilecek goller attık bugün.
Ya muhteşemdi ya. Asist 10 numara. Asist nasıl bu?
Gol 11 numara.
Abi muhteşem değil miydi ya? Kerem bugün gerçekten ilk galiba A milli takımında hat-trick'tir muhtemelen.
Bence de.
Gudmundsson'un pası, Merih bozdu rakibini, Okay.
A milli takımda hat-trick yapan çok şey var mı zaten?
Okay yokuşlu.
Yok ya.
Pas opsiyonları doldu. Topu çok iyi sakladı Okay.
Abi çok iyi değil miydi ya?
Vallahi. Ben pasa çok şaşırdım.
Merih Demiral.
Çünkü Arda'nın önünden top açıldı ya. Aa dedim kaptıracak. Bir ara pas verdi orada. İşte bu yüzden Madrid'de oynuyor.
Yani oynayamıyor da daha.
Aleyh'e
Bence
Oynayacak inşallah.
çok korkuyordu bu deplasmandan söylemişti.
oynadığında yeteri kadar iyi oynuyor.
Ama biz de çok iyi durumdayız. Hiç eksiğimiz yok.
E tabii canım.
Cesurca oynayacağız demişti. Çok cesur oynamadılar belki. Ama bir şekilde yine duran toptan golü attılar. Bizi tedirgin etmeyi başardılar.
Abi hat-trick yaptı. Helal olsun Kerem ya.
Oley sesleri tribünlerde İzmir'de.
Şunu çok seviyorum oley ya bana.
Pas attığında mı?
Evet. Bak. Sırf o yüzden geri bile döner insan biliyor musun bak.
Mücadelenin kaliteyle birleştiğinde neler olduğunu bugün.
Bak. Çek oğlum vur.
Şimdi
Ay be!
Aa!
Sen de at ya.
Arda Güler.
Oğlum sese bak.
Türkiye'deki çok. Taraftar da çok iyi. Helal olsun. Şuraya bak.
Vallahi.
Şuna bak. Ay tüylerime bak lan.
Evet bak bak.
<laughs> Kötü oldum. Şu oyuna bak ya. Baksana şuna, helal olsun.
Baksana.
Arda ne
Oo!
Oo!
yaptı?
Arda ne yapıyor Arda?
Oo! Bayılıyorum ya.
Helal olsun Arda.
Geldi bir gol daha.
Vur lan. Ah be.
Zeki.
Arda neler yapıyor baksana.
Baba bu çok bambaşka bir şey ya.
Bora Kenanoğlu bu çalımı bir daha ekrana getirsin.
Arda da ikinci yarı.
Bence de. Bak bak.
Bakar mısın Ömer abi?
Ya yavrum.
Bakar mısın?
Hayır, yalnız o değil yani.
Gelen uzaklıktayız grupta.
Peki sence 90 artı 5'te Barış Alper'in yokluğunu hissettik mi?
Uluslar Ligi 4. grubunda.
Hissetmedik.
Bu grupta liderliği istiyoruz.
Bak ben hissederiz diye söylemiştim.
Ben ne dedim?
Avrupa Şampiyonası'nın
Hissetmeyiz dedin.
İşte.
en iyi 8 takımından birisiyiz.
Çünkü sen dizilişten dolayı hissetmeyiz dedin.
Bence de.
Hak ettiğimiz lig
Ben öyle düşündüm.
Gerçekten bu sefer sen 10 numara konuştun.
A Ligi, o ligi istiyoruz. Galibiyetler lazım.
O da tuttu.
O lig için, oraya
Helal olsun. Tebrik ediyorum seni.
Eyvallah abicim.
yükselmek için.
Ve
Hakem topu istiyor, bitirecek.
Gidene yol verdik. Kalan ömrümüzü.
son düdük geldi.
Bitti.
Geldi.
9 Eylül'de
Bitti.
O topu Kerem'e verelim.
Topu da eve götürüyor.
Kerem'e verelim.
Portekiz'deki yeni evine.
milli takımımızın
Benfica.
Aynen öyle. Helal olsun, yemin ediyorum.
şovu, Kerem Aktürkoğlu'nun hat-trick'i,
Gururlandık bu gece.
Çok iyi bir gece.
üçlemesi, şovu,
Ben bugün çok mutlu uyuyacağım mesela.
Herhalde abi ya.
resitali ve harika bir gecenin sonunda 3-1 kazanıyoruz.
Kerem'e muazzam bayıldım. Yolu bahtı açık olsun.
İyi oynadık.
Amin.
Bütün futbolcular çok iyi oynadı. Kerem Aktürkoğlu
Gerçi bütün ilk 11'e bayıldım. Öne çıkanlar Kerem tabii ki tartışmasız.
inanılmaz oynadı. Hakikaten dediğim gibi
Arda, Eren Elmalı.
Eren Elmalı bence de.
geçen sene o
O da çok iyi oynadı.
Çok beğendiğim insanlar.
golde de o olan
İsmail de bayağı iyiydi bence.
İsmail de çok iyiydi bence.
golde de
Orada.
Bence hepsi iyiydi. Helal olsun. İlk 3 puanımızı aldık.
Bence de. Vallahi.
hakikaten şahane oynadı.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz.
Merih çok iyi oynadı.
İsterseniz abone olup katıldan bizi destekleyebilirsiniz.
İsmail
ÜRÜNLERİMİZE göz atmak için videonun sonundaki videoyu izleyebilirsiniz. Artık bir sonraki maçlarda görüşmek üzere.
müthiş koştu sakatlanana kadar.
Kendinize iyi bakın. Bunu izliyorsanız bilin ki şu anda reklamdasınız. Zaten biliyorsunuz videolarda giydiğimiz bütün tişörtler kendi tasarımı. Fake Store demişken şöyle alttan da hemen çıktı. Regular tişörtler, oversize tişörtler, Türkiye milli takım forması, her şeyi satıyorum. Aklınıza gelip gelebilecek bütün tasarımlar Shopier FK Store'da. İsterseniz modelliğe de geçin. Boyum 1.85, üstümde göreceğiniz bütün tişörtler L beden olacak. Arkadaşlar ne yapsam ben de Thanos gibi parmağımı şıklatsam. Formadayız. Formanın özelliklerine gelirsek Dry Touch teknolojili, halı sahalarda terletme yapmaz. 15 iş günü içerisinde Türkiye'nin 81 iline şeffaf kargo ile yolluyorum. Tişörtler %100 pamuk, baskılar önde var, arkada var, bazen arkada var, önde yok. Tamamen hayal gücüme kalmış. Öyle çekme yapmaz, merak etmeyin, gönül rahatlığıyla yıkayabilirsiniz. Ve 10 sene giymek gibi ütopik hayallere kapılmayın. 2 sene giyin, ondan sonra sipariş vermeyi unutmayın. Tişört de 7 iş günü içinde Türkiye'nin 81 iline şeffaf kargo ile ulaşıyor. Siparişlerinizi Shopier FK Store üzerinden taksit seçenekleriyle kredi kartıyla güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Siparişlerinizin en hızlı çözüme ulaşabilmesi için şuraya WhatsApp canlı destek hattını bırakıyorum. Telefon başında da ben varım. Satın aldığınız ürünleri Instagram Fanatik 2 Kardeş Store'dan bize atarsanız paylaşırız. Ayrıca çok da mutlu oluruz. Bizi YouTube ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ürünlere göz atmak isterseniz Shopier FK Store'dan bakabilirsiniz. Her gün yeni tasarımlar yapıyorum ve sizlerin desteğiyle elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Türkiye ekonomisi altında elimden gelen en uygun fiyatla ve en iyi kaliteyle sizlere sunmaya çalışıyorum. Şimdiden satın alanlarınız için hepinize çok teşekkür ederiz. Takipte kalın, hoşça kalın.